Merhabalar sevgili dostlar. Yeni kargom gelmişti biliyorsunuz. Kargo açılımını birlikte yapmıştık. Türlerimin isimlerini şu şekilde isim etiketlerime yazdım ve sizlere de tanıtmak istiyorum. Şu şekilde önce bir görüntülerini alayım. Şu baştan başlayalım. Şöyle bir türüm var. Ufaktan kök çıkarmaya başlamış. İsmi Echeveria türünden zaten bu tür. Arka yaprakları kızaran bir tür. İsim etiketini şöyle göstereyim. Echeveria Fragrant Concubine. Yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Ama bu şekilde isim etiketi. Böyle bir türüm var. Şu şekilde. Echeveria Beauty. Şöyle alabilirsem. Akşam saati de yaklaştı tabii ki. Biraz acele ediyorum. İşten yeni geldim. Echeveria Beauty. Şöyle ortası yeşilimsi, kenarları pembe, bol güzel tırnaklı bir tür bu da. Şöyle bakalım. Henüz kök çıkarmaya başlamamış. İsim etiketi yine Echeveria türünden Prora. İnternetten baktım. Gerçi böyle bir tür bulamadım ama yeni şey midir, ben ismini tam bilmiyor muyum? Bu şekildeydi. Bu şekilde yine Echeveria türü. Bu da güzel bir tür. Morning Dew. Şöyle şu şekilde. Şöyle bir türüm var. Yavaştan kök çıkarmaya başlamış. Bunun ismi de Graptoveria Ametorium. Bu. Böyle kenarları, böyle yaprak kenarları biraz daha küt bir şekilde mi diyeyim, droplu şekilde gibi. Echeveria Cream Puff. Bu şekilde bir türüm var. Bu da güzel bir tür. Kök çıkarmaya başlamış. Bu da Echeveria Onslow.
En sevdiğim tür benim. Saksıya aldığımda çok daha güzel olacağını düşünüyorum. Echeveria Lau 26. <clears throat> Bu şekilde cluster şekildeydi. Biz tekli olarak aldık. Bana gelmeden önce daha kırmızıydı fakat biraz daha rengi açıldı gibi. Echeveria Multiqualis Gimnei Tenyo diye geçiyor. Echeveria Hamimelon büyük ihtimalle turuncu bir renk alacak gibi. İsim etiketini göstereyim. İsim etiketi şu şekilde. Bu da Lovely Rose'un Red Lovely Rose olarak geçiyor galiba. Droplu olanı. İsim etiketini göstermeme gerek var mı? Şu şekilde fakat Red Lovely Rose olarak geçiyor. Şöyle bir türüm var. Echeveria Da Vinci. İsim etiketini de göstereyim. İsim etiketi Echeveria Da Vinci. Şu şekilde bir tür. Alttan biraz yaprakları kurumuş. Hiç sıkıntı değil. Özellikle almıyorum onları kökleninceye kadar. Şu şekilde Echeveria Lindsayana. Şimdi bu türde gelmiş ama bu da aynı türden galiba. Bunun hatırlamıyorum. Bu türe çok benziyor çünkü. Aynısı olabilir. Ben tekli almıştım fakat hediye de olabilir tabii o. Başka bir türle de karışmış olabilir. Çünkü bir tane türüm sanki eksik gibi. Yanlış da hatırlıyor olabilirim tabii. Echeveria Tango. Bunların dikimlerini bu hafta sonu yapıp şu şekilde Echeveria Tango. Yine en çok sevdiğim şöyle gün batımında şu şekilde alalım. Bu da Purple Delight Variegata. Alamıyorum.
Güzel bir tür. Şöyle güneş batmak üzere bizde. Şunu da Echeveria Moon River. İsim etiketi şu şekilde. Arka sıram kaldı. Şunu da Echeveria Tango. Başınızı da döndürmeyeyim. Şu şekilde. Kargo açarken biraz daha hani tam hatırlamayabiliyoruz. Sedeveria Pudgi. Şöyle güzel bir tür. Echeveria Nixana. Gün batmadan şöyle. Nixana variegata. Mini Gugin. Echeveria Mini Gugin. Şöyle daha güzel bakın. Şu şekilde. Mini Gugin variegata. Böyle bir türüm var. Kök çıkarmaya başlamış. White Moonlight. Şu şekilde. Şu üstlerine koyarsam aslında. Echeveria Kante. Şöyle çok istediğim bir türdü. Benim beyaz güvercinim bu. Şu şekilde. Sonuncu türüm ise Echeveria Winter Sunset. Bu şekilde.
Şöyle şu an biraz bu şekilde gösterebilirim. Birkaç teneke boyamam lazım. Onları boyadıktan sonra, gerçi bunları saksılara almayı düşünüyorum. Fakat kelle aldığım bitkilerim arasında biraz küçük yapıda olanları, mesela şu şekilde olanları teneke saksılara alıp bunları da normal saksıya geçirmeyi düşünüyorum. Akşam gün batımı artık bu şekilde, bakın bu saksılarımdaki bitkilerimde büyümeye devam ediyor. Yağmur suyu aldıktan sonra çok daha güzel görünüyorlar. Artık birkaç gündür havalar bozuk zaten. Şu şekilde artık akşam saati gün batıyor. Geçen hafta sonu balkon turu yapacağımı söylemiştim. Fakat diğer türlerimi de tam olarak saksılama işlemi bitiremediğim için yapamadım. İnşallah bu hafta sonu diğer bu bitkilerimi de toprağa geçirdikten sonra balkon turu da gelecek. Gün batımıyla çok güzel görünüyorlar. Saksıdaki sukulentlerim, Lovely Rose. Sonrasında balkon turu gelecek. Şurada Runyonim bebeklerini bayağı büyüttü. Büyümelerini istiyordum zaten. İyice sıcaklıklar artıncaya kadar. Burada Luella Variegatam. Bu da yavrularını bayağı büyüttü. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Şu şekilde. Yarın hava açık olacak gibi inşallah. Şöyle gün batımıyla hepinize iyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bakın şöyle güneşi gördük. Küba kekiğimle vedalaşalım. İyi akşamlar.